Wake Island, Tayvan ve Rusya içinde,
Of you who have just tuned in and living anywhere close to the coastal areas, Russia, Marcus Island, Northern Marianas, Guam, Wake Island, and Taiwan, please do not go near the waters.
daha doğrusu kıyıya yakın, Rusya kıyılarına yakın bölgelerde yaşayanlar için de tsunami alarmı verildi ve kıyılardan daha yüksek bölgelere, yüksek yerlere çıkılması yönünde halk uyarılıyor bu bölgelerde.
Move to higher ground as soon as possible. You're watching N H K World, and a major earthquake hit Japan Friday afternoon. This happened about an hour and fifteen, uh, twenty minutes ago.
Cuma günü öğleden sonra bir saat yirmi dakika önce Japonya'yı vuran deprem ve sonrasındaki tsunami görüntülerini izliyorsunuz.
Japan's Meteorological Agency says the quake measured magnitude eight point four. The agency has issued a tsunami warning for Japan's Pacific coast. In northern Japan's Iwate Prefecture, tsunami waves of up to four meters were observed soon after the quake.
Japonya'nın kuzeyinde tsunami dalgaları dört metreyi bulmuş durumda.
The agency is warning that the tsunami could be between six and ten meters.
Dalga boyu.
You're seeing some of the tsunami damage so far in Miyagi Prefecture, in the Sendai area, where some of the homes
Yetkililerden gelen uyarıda tsunami dalgalarının altı on metreyi bulabileceği yönünde. San